Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Batı tahtından oldu, kıtaya imzamızı attık, umudumuz Türkiye. Değerli izleyenler, Güney Sudan'ın Ankara Büyükelçisi Mavok Guandong, Türkiye'nin Afrika açılımını ve ülkesinin Türkiye'den beklentilerini değerlendirdi. Türkiye'nin Güney Sudan'ın bağımsızlığını ilk tanıyan ülkelerden birisi olmasından dolayı teşekkür eden Guandong, Türkiye'nin barışa destek olarak aynı zamanda orduya askeri üniforma sağladığını belirtti. Askeri açıdan işbirliğinin başlangıç olduğunun altını çizen Guandong, yeni işbirliklerinin devam edeceğini vurguladı. Guandong, Türkiye'nin en iyi mühendislik şirketlerine sahip olduğunu söyleyerek, altyapımızı geliştirmemize yardımcı olacak bir stratejimiz var, demiryolları açısından, yollar açısından, ayrıca çok fazla vahşi yaşamımız var, ancak altyapımız az, bunun için az otelimiz var, Türkiye'nin otelcilik sektöründe Güney Sudan'a yardım etmesi bizi mutlu ediyor. Aynı zamanda Türkiye'deki üniversitelerdeki öğrencilerimize burs verilmesi de bizi mutlu ediyor, ifadelerini kullandı. Türkiye'nin Rusya ve Ukrayna arasındaki arabuluculuk rolüne de değinen Guandong, Rusya ve Ukrayna'yı dünyaya gıda tedarik etmeye ikna etmek günümüz dünyasında muazzam önemli bir rol dedi. Guandong, Afrika'nın geleceğin kıtası olduğunu belirterek, Afrika, kültürel topraklar açısından, hayvansal üretim açısından ve tüm bunlar açısından dünyanın mineral açısından yararlanabileceği doğal kaynaktır. Bugün tüm dünya, geleceği olan tek kıta olarak Afrika'ya bakıyor, Avrupa ve Asya'da sanayileşmiş bir toplum olmasına rağmen yine de Afrika'dan gelen ham maddelere ihtiyaçları vardır ama Afrikalı olarak olaylara farklı bakıyoruz, kazan kazan istiyoruz, diye konuştu. Afrika'nın dünyanın en eski kıtası olduğunu hatırlatan Guandong, umudumuz, Türkiye gibi bizimle işbirliği yapacak ülkelerin olması, Afrika'nın büyük bir sanayi ülkesine ulaşması, Afrika halkına yardım edilmesi için açıklamasında bulundu.